Şebnem Bursalı.
AK Parti İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı, geçtiğimiz hafta İzmir'de yaşanan deniz taşkını sonrası Tunç Soyer'in Polonya'ya gitmesini Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gündeme getirdi.
Hafta sonunda İzmir'i etkisi altına alan sağanak yağış ve deniz suyunun yükselmesi sonrasında yaşanan su baskınları pek çok esnafımızı ve vatandaşımızı mağdur etti. Bu vesileyle bütün mağdur olan esnafımıza ve İzmirlilere, İzmirli hemşerilerimize geçmiş olsun demek istiyorum. Kordon, Güzelbahçe ve Mavişehir sular altındayken, caddelerde vatandaşlar kanolarda gezerken, 4,5 yıldır İzmir'in altyapısı için tek bir çivi bile çakmayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı bir ara objektiflere poz verirken gördük. Kırmızı yağmurluklu başkanın verdiği bu kurmaca pozun hikmeti ise dün ortaya çıktı. Meğer Sayın Soyer İzmirlileri ve İzmir'i kendi haline bırakıp Polonya'ya gitmiş. Yani felaket anında şehrini ilk terk eden o olmuş. İzmir'de artık Sayın Soyer devri kapanmıştır. Sıra 31 Mart'ta CHP devrinin kapanmasına geldi.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'i eleştiren AK Parti İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı'ya yanıt Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal'dan geldi. Sel sonrasındaki süreçle ilgili hükümete yüklenen Köksal, İzmir'in yalnız bırakıldığını, Soyer'in ise görevi gereği yurt dışına çıktığını söyledi.
Son zamanlarda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer ve partimiz çokça hedef alınmaya başlandı. Biraz önce de bir AKP'li hatip Tunç Soyer'in İzmir sular altındayken Polonya'ya gittiğini, yani orada hiçbir görev yapmadığını iddia etti. Şimdi İzmir sular altındayken Tunç Soyer görevinin başındaydı. Bir kere ona açıklık getirelim. Saat 3'e kadar görev dağılımı yapıp orada hasar tespiti çalışmalarında bizzat bulunmuş bir Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Ve Aralık ayında da mağdur olan herkesin ödemesini yapıp mağduriyetini de giderecektir. Buradan bunu bir kez daha ilan edelim. O gün İzmir sular altındayken valilik ortada yok, AFAD yok, bakanlık yok ama İzmir Büyükşehir Belediyesi başkanından personeline kadar vatandaşın yanında hasar tespiti çalışmalarında herkes görevinin başında. Fakat ertesi gün Polonya'da 2026 Avrupa Gençlik Başkenti finali var. Ve Türkiye'den bu finale kalan ilk kent İzmir. Tunç Soyer'in böyle de bir başarısı var İzmir'de. İlk kez Türkiye'den bir kent Gençlik Başkenti finaline kalıyor. Finalde 5 kent yarışacak ve final oylaması için gece 3'e kadar görevinin başında olup görev dağılımını, hasar tespitini yapan Tunç Soyer denizin çekilmesiyle ve çalışmalar rayına oturmasıyla beraber gece 3'te yola çıkıp Polonya'ya gidiyor, oylamalarda bulunuyor ve oylamalar biter bitmez tekrar İzmir'e dönüyor. Yani gezmeye gitmemiş, tatile gitmemiş, İzmir'de görevini yapıp yine İzmir için, İzmir'i bir dünya kenti haline getirmek için, Gençlik Başkenti final oylaması için, Türkiye'de ilk kez başarılmış bir başarı için gidiyor ve görevini yapıp geliyor.